Bi hedefim yoktu, bir başarım yoktu, bir korkum vardı ama ondan soğudum. Bir daha olur mu sandım? Yalan duyar saygı, batar çıkar kalktım ya bir daha yine yaptım. Başarı şan kaygı, başarı payam kaydı, başarı dilinde kargı, beynin olmuş bağımlı, hatıra yara bandı, batılı hatunun aklı, çalışmıyor şey benim gibi, ben bunu isteyerek yaptım. Baktığımda yoktu bir şey, kalktım an boğdu bir şey. Ne yaptım da doldun birden, affet cidden ben bunu yapma. Daha dur bunu biz anlatmadık. Daha dur bunu biz yaşamadık. Daha dur biz biz olamadık. Daha daha durma artık vur, baya bir tur atlatmadık ya. İstemedik böyle olmayı ya. İstemedim böyle olmayı ya. İstemedim ama oldum ah. Çapı küçük açı gelip gelip kaçın. Yaşı başı kaşı tam yine de benden kaçın. Yine bunu yapın, sapıtmayın sakın. Aşağı olmaz zaten ama yine de kaçın. Kaç yılımı harcadım burada biliyorum ama nedenini hala daha bilmiyorum. Çok yoruluyorum bunu biliyorsun ama hala karşımda durup bana gülüyorsun. Saniyeler saatler gibi ve de yıllar sanki bir gün gibi. Akıyor gidiyor zaman sanki elimin arasından kayan kum gibi. Ya. Mum gibi yanar, erir ve yok olur. Ne yoktan var olur, ne de vardan yok olur. Bok olur bunu çok düşünürsen ya da elinde kalan olur. Zaman oldu bize davan oldu. Bayağı doldum artık bağırsam ne olur. Sağır olan kulaklara yardım solu. Sağır olan kalbim artık aşklara yardım ne olur. Bağıracım bakmaz ah yazdım onu. İstemiyorum kalmak artık. Yardım ne olur sisteme karşı fuck. Bunu yazın ne olur. Çiziyorum her şeyi, sussan ne olur. Her şeyi söylemedim de suçlu ben olur. Her şeyi dinlediğimde suçlu ben olur. Yıllardır böyle bu değilsen sen ne olur. Sorsam ya da sormasam ne farkı olur. Aynı kalmayı tercih ettim. Bazı yanlarım değişti mi? Senin için de onca acı depresyon. Hastalık dolu vücut değil sebep çok. Ceset bol ve de elek çok. Denek ol ya da yemez ol. Beyaz ol ve de siyah ol. Ol ya da olma ama sadece ol. Bu nasıl paradoks?
İstediğim hayat, istenmeyen hayat. İkilemler arasında asra seyahat. Mutlu bir velet, mutsuz bir ergen arasında yaşadığım şey işte bu hayat.